Merhaba arkadaşlar, S Q L dersinin üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde alias komutunda kalmıştık. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, burada kolon adlarını farklı bir isimde kullanmak istediğimiz zaman, yani bir nickname ile kullanmak istediğimiz zaman daha rahat bir şekilde anlamak için öyle söyleyeyim. As komutuyla kolonun ismini değiştiriyoruz. Bunlardan maksat çok yüksek S Q L komutlarında, yani çok satırlı S Q L komutlarında pratik olarak e, aradığımız isimlerin kısa yoldan yazmak için programcılar tarafından kullanılmak amacıyla kullanılan bir sistem. Yani uzun alan isimlerini kısa alan adlarına çevirmek için veya nickname diyelim, alias, as komutuyla ne yapıyoruz? İsim değiştiriyoruz. Aynı zamanda bunu table name için de yapabiliyoruz. Burada mesela table name as alias diye. Bu komutun nasıl yazılacağına dair bir örnek. Hemen kaç örnekle gösterelim. Burada örneğin select customer name as customer olarak yazmış. Contact name as contact person olarak belirtmiş. From customer. Hemen bunu deneyelim. Run S Q L tıkladığımızda ne yaptı? Kolon isimlerini değiştirerek bilgileri ekrana getirdi. Dolayısıyla biz ne yapabiliyoruz? Mevcut kolon isimlerini bir nickname ile çağırabiliyoruz. Veya herhangi bir isimle değiştirebiliyoruz ki ekrana o bilgiler gelsin. Tabi arada boşluk olacağı zaman parantez kullanmak gerekiyor. Başka bir örnek yapalım. Diyelim ki adres adresi tek bir kolonda göstermek istediğimiz zaman burada bir örneğimiz var. Select customer name adres artı virgül artı city e, tırnak içinde virgül artı postal code artı tırnak içinde virgül artı country, yani adresimiz, şehrimiz, posta kodumuz ve ülkenin toplam kaç e, kolon var? bir, iki, üç, dört. dört kolonu tek bir kolon gibi gösterip adres ismiyle ekrana basıyoruz. Run S Q L çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi Şu dört kolondaki bilgileri birleştirdi. Araya virgüller koydu. Burada gördüğünüz gibi arada virgüller var. Ve adres ismiyle, yani kolon adını adres olarak ekrana getirdi. Burada başka bir örnek var. Diyelim ki arkadaşlar uzun bir S Q L komutu yazacağız. Birden fazla table kullanmamız gerekebilir. Burada da o şekilde yapılmış ee, gibi düşünün. Burada customer as C, yani customer table'ını C olarak göster demişiz. Dolayısıyla ne yapıyor? <coughs> Customer table'daki field'leri kısaca C nokta customer name, yani customer table'ındaki customer name kolonundaki eşittir around the horn ve and komutu, gene customer table'ın kısaltması, yani alias nokta customer I D eşittir. Burada orders table'ımızdaki as o kısaltma olarak o kullanmış. O nokta customer I D. Ne yapıyor? Bu şart cümleciyle iki table'dan bu bilgileri çekiyor. Hemen bunu test edelim. Tabii ki bu nedir? Komutları otomatikman kısaltmış oluyoruz. Run S Q L tıkladığımızda karşımıza bilgiler, yani şu iki table'daki bilgiler karşımıza geliyor. Dolayısıyla komut yazarken hem pratik zaman kazanmak isteyen programcılar table isimlerini bir harfe atayarak daha kısa ve daha hızlı kod yazabiliyor. Bunu biz çok kullanacağız arkadaşlar. Özellikle S Q L sorgulamada rapor alırken birden fazla table ve karışık sorgulamalarda bize bu kısaltmalar çok faydalı olacak. Hemen başka bir örnek deneyelim. Select orders, bu yukarıdakinin alias kullanmadan yapılmış hali. Dolayısıyla <clears throat> gördüğünüz gibi Daha uzun bir komut yazma. Bu da ne yapar? Kullanıcının vaktini alır. Dolayısıyla programcının veya rapor çeken arkadaşların daha pratik, daha hızlı komut yazmasını sağlayan bir komut sistemi. Aynı komut ama alias kullanılmamış. Umarım anlaşılmıştır. Join komutuna geçiyorum. Joins. Arkadaşlar, join birleştirmek demek. Yani iki table'ı biz ne yapıyoruz? Birleştirerek alıyoruz. Join'lerin farklı farklı formatları var. Inner join, left join, right join gibi. Hemen burada bir örnek. Select orders, yani biz order table'ından bilgileri çekeceğiz. Ama aynı zamanda bu sipariş, biliyorsunuz order sipariş demek. Bu siparişlerin hangi müşteriye ait olduğunu bulmak istiyorsak ne yapıyoruz? Inner join komutuyla bu bilgileri alıyoruz. Burada yani iki table'ı birleştiriyoruz. Inner join customers. Tabii burada kullanım şekli yukarıda göstermemiş. Inner join customers on orders, yani sipariş table'ındaki customer I D eşittir customers'ta nokta customer I D eşit olan bütün siparişleri bize getir dediğimizde ne yapıyor? Bilgileri getiriyor. Burada biz ne yapmışız arkadaşlar? Yıldız yerine kolon isimlerini belirtmişiz. Hangi table'lar? Orders, yani sipariş table'ı, customer table'ı ve order sipariş table'ındaki bilgiler. Yani sipariş I D, müşterinin ismi ve sipariş tarihi. Dolayısıyla şöyle bir ekrana bilgi geliyor. Hemen bu komutu deneyelim. Run S Q L dediğimiz zaman gördüğünüz gibi order I D, customer name, order date bilgileri karşımıza çıktı. Dolayısıyla müşterilerimizin siparişlerini takip edebileceğimiz bir raporlama sistemi. Burada dediğim gibi inner join, left join, right join ve full join var. <coughs> Inner join de arkadaşlar Bütün satırları ne yapar? Bir tanesi, en az bir tanesi eşleşiyorsa iki table'dan getirir. Bütün satırları. Sadece ne yapması lazım? Şart cümlesindeki bir tek şartın eşleşmesi lazım. Dolayısıyla bütün satırları getirir. Left join return all rows. Bütün satırları getirir. Nereden? From left table. Yani soldaki table'dan, yani ilk table'dan. And the match rows from the right table. Yani sağ taraftaki, yani sağ table'daki eşleşen tüm bilgileri. Neyle? Left table, soldaki table. <coughs> Evet. Right join de bunun tam tersi. Full join return all rows when there is a match in one of the tables. Yani table'lardan bir tanesindeki şey yapan, eşleşen full join bütün bilgileri ne yapar? Dataları getirir. Hemen bunlarla ilgili bir örnekler yapalım. Inner join burada var. Hemen burada gösteriyor. Inner join arkadaşlar iki tane table var. Table bir, table iki. Burada datalarımız var. Burada datalarımız var. Fakat inner join'de, yani iki table içindeki biz hangi datalara ulaşmış oluyoruz? Şu ortak datalara ulaşmış oluyoruz. Kümeler, biliyorsunuz matematikte kümeler dersi var. Kümeler dersinde hatırlayın. Kesişen, iki kümenin kesişen dataları, bilgileri burada bizim karşımıza geliyor. Inner join komutuyla. Burada select column name, table bir, inner join table iki, on table bir, yani şu table birdeki kolon adıyla table ikideki kolon adı. Burada inner join kullanmadan da, yani sadece join kullanarak da aynı sonucu alırız. Nedir? Ortak datalar. Burada bir örnek daha önce yapmıştık. Bir daha yapalım. Aynı örneği. Run S Q L. Burada ne yapıyoruz? Customer table'ındaki ve sipariş table'ındaki Customer I D ve sipariş I D'nin eşleştiği bilgileri ekrana basıyoruz. Nasıl basıyoruz? Order by Customer'daki Customer Name, yani isme göre, müşteri adına göre ekrana basıyoruz. Gördüğünüz gibi müşterilerin sipariş numaraları isim sırasına göre ekrana bastı.
Evet. Inner join umarım anlaşılmıştır. Left join'e geçiyoruz hızlıca. Geçen ders biraz uzun anlattığım için yarım saat sürmüş. O yüzden hızlıca geçiyorum. Fakat anlaşılır olmasına da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Select column name from table, left join table iki. Burada arkadaşlar iki tane table'ımız var. Gördüğünüz gibi table bir, table iki. Fakat buradaki e, mantıksal olay nedir? Left join'de soldaki table. Dolayısıyla table birdeki örtüşen ve table ikideki ortak datalar ne yapılır? Ekrana basılır. Örtüşmeyen datalar, yani şu table birin dışındaki datalar ekrana basılmaz. Bu left join komutuyla sıralanıyor. Hemen bununla ilgili bir örnek. <coughs> Customer table'dan biz ne yapıyoruz? From customers left join orders on customers I D, customers I D name. Hemen bir bilgi alalım. Left join run S Q L. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgileri bastı. Mesela burada Alfred, Alfred'in siparişi yok. Dolayısıyla sipariş olmadığı için bilgiyi basmadı. Onun yerine null, yani boş bir data gönderdi. Örneğin burada da null. Gördüğünüz gibi sipariş yok, sipariş yok, sipariş yok. Sol taraftaki bütün table'ları aldı. Yani isimleri aldı. Fakat sağ tarafta sadece sol taraftaki data ile eşleşen, yani table bir ile, yani customer'la eşleşen dataları ekrana bastı. Olmayanları basmadı. Onları null olarak gösterdi. Dolayısıyla bu umarım görünür bir örnek olmuştur bizim için. Right join, hemen right join kullanalım. Bunda da tam tersi. Table ikide olan bütün datalar ve kesişen datalar, ama Table ikide olup da Table birde, hani Table birde olup da Table ikide olmayan dataları da basmıyor. Dolayısıyla burada bir örnek hemen yapalım. Select orders, yani sipariş, order I D, employee, first name, çalışan demek biliyorsunuz. Orders, right, employee, hemen bir şey yapalım müşteriler. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ taraftaki table'daki tüm datalar geldi ama sol taraftaki datalardan olmayanlar gelmedi. Mesela order I D boş olanlar var gördüğünüz gibi.
Bir tane olmayan dataya örnekti. Right join, left join umarım anlaşılmıştır. Full join burada bütün datalar. Yani bütün table gelir.